Daldık telefona oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Bizim overthink mi? Salep kokuyor lan. ADHD. Oo, bunlar yine kapıdalar ya. Nasıl yapacağız?
Azlar azlar.
Gürkan abi nerede? Abi bir dakika dur bakayım. Nerede o çocuk? Abi o çocuğu alsana, sadece o çocuğu. Sana zahmet. E nasıl yapacağız şimdi?
Toplu çekiliriz bu çocuklarla.
Gel. Tamam Jesse, sen bir tane telefon al. Abi kapıda çocuk neyse. Abi şu arabadan bir tane mont versenize bana ya. Benim montum kalmış. Size zahmet.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye dur abicim, bir dur. Dur. Dur sen al.
Aha! Kim gelmiş bak bak. Abi bak. Gel sen bizle gel.
Abicim bak. Toplu çekilir toplu.
Tamam. Abim dur bak. Durun konuşayım, durun konuşayım. Buraya gelin, buraya gelin. Dur.
Gel şuraya gel. Gel.
Tamam. Tamam abla, abla tamam tamam. Tamam.
Bir tane telefon versenize, bir tane telefon.
Beyler böyle yaparsanız dur bir dakika dur. Bakın durun, böyle yaparsanız çekilemeyiz. Gel.
Bakın buraya, bakın buraya, bakın buraya.
Buraya bakın, buraya bakın. Gel.
Tamam buradan alabilirsiniz abi.
Tamam, şimdi buradan alabilirsiniz. Hadi dikkat. Abim bak oradan alabilirsiniz. Ablacığım geç aç.
Abim dur.
Ne yapıyorsun baba?
İyi abi sen de iyisin.
Ne var? Gel.
Kral adaş dedim sana, hatırlıyor musun?
Tamam gel gel çek çek.
Çekinmedim.
Hadi. Emirhan gel.
İbo, İbo.
Ne oldu ayağına, ne oldu?
Abicim durun abicim.
Gel kardeşim gel. Tamam abla. Çok geçmiş olsun kardeşim.
Yapmadım, bacağım moral bozulsun.
Gel öpeyim seni, gel öpeyim.
Abi fotoğraf çekinek mi?
Tamam gel. Ver telefonu. Durun.
Abi.
Hadi bas, hadi bas. Bas. Hadi gel.
Buna mı biniyoruz? Emin miyiz amına?
Gel.
İbo hadi İbo.
Hadi baktım. Tamam. Hadi gidelim. Hadi hadi abicim gidelim. Gel abi, Adem abi gel.
Çekemedim. Çekemedim abi.
Adem abi bin öne bin. Bin öne bin. Abim çektin hadi ya, yeter bokunu çıkarma. Gel Adem abi bin. Kapat. Abi birini Volt nerede? Volt. Volt. Volt nerede? Volt abi sen bizim yanımıza gel. Gel gel sen bizim yanımıza gel. Arkaya gel. Volt öne git, öne. Öne git. <laughs> Öpüyorum sizi hadi. Hadi dikkat edin. Gel Adem abi gel. Gel abi gel. Abim çektik oradan çek bak. Hadi bas. Bas. Dur bastım bas. <laughs> Hadi.
İyi abi sen ne yapıyorsun?
İbrahim abi.
Abim hepinize çektim bak döverim seni. Hadi gidin.
Abi bir tane bozkurt.
Jesse.
Ebu abi bir tane bozkurt çek.
Sağ ol abicim.
Ya Jesse.
Hadi abim hadi görüşürüz. Hadi abicim.
Hadi. Abi canlı yayındayız aynı zamanda.
Oğlum biz niye güvenliksiz çıkıyoruz ya? Abi sağ ol.
Geliyor geliyor güvenlik geliyor. Jesse neyle geliyor? Jesse. Neyle geleceksin sen? Tamam güvenlikle gel.
Ne?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun Adem abi?
<laughs> İyi be abisi.
Ne var ne yok abi?
İyi be, ne yapalım Ebu abi.
Bu Emirhan.
Biliyorum.
Tamam.
Nasılsın abi?
Gökhan abi, Emirhan.
Tanıştık kardeşim, hoş geldin.
Ha, Adem.
Evet.
Volt. Nereye götürüyorsun bizi abi?
Nereye götüreyim?
Sen buradan bekliyordun abi. Abi niye öyle söylemedin ya?
Abi ben seninle görüşecektim.
Senin gelsin. Hı hı.
Güvenlikler salmadı abi.
Öyle mi abi?
Ben sana yemin ediyorum 2 gün
Baksana ama. Oğlum kafamda polis lambası var amına koyayım. Ne oluyor?
E hani şey nerede abi?
yanımda <laughs>
Aa gel gel. Gökhan abi Adem'i tanıyor musun?
Tanıyorum ya, görüyorum.
Bak bak Volt.
Hangi şarkı lan bu?
Bu hangi şarkıydı ya?
mahvettin.
Aa senin şarkı.
Ha! <laughs> Abi fena.
<laughs> Bir daha çalsana abi. Senin mi şarkın? Bu hangisi abi? Dur ama şarkı adını da söyle bize.
Mahvettin abi.
Emirhan'ın mahvetti mi?
Evet, onun şarkısı.
Her yanı mahvetti.
Aynen.
Nakarattan girer misin abi?
Abi aynen.
Dudaklarına sağlık abi.
Dudaklarını abi 01 çalsana bir tane ya. Abi biz adi olmayacağız. Ha. Tamam abi yeter, yoruldun, biraz muhabbet edelim ya. Ne abi, keyfin nasıl?
İyi be abi, sen de iyisin.
Canını sıkan bir şey yok. Sen burada mı yaşıyorsun abi?
Abi ben Samsun'dayım.
Allah Allah.
Ben sana yemin ediyorum 2 gündür uyku uyumadım, bu anı bekledim be Emirhan abi.
Abi ulaşsaydın bize ya.
Emirhan ben abi.
Abi ben yazdım. Sana ben Instagram'dan ben Adem Reis abi.
Ben vallahi görmedim abi. Ne senin Instagram'ın? Ben Adem Reis. Kim koydu senin Instagram kullanıcı adını?
Bak en üstteki abi.
Vallahi billahi görmedim abi. Bak daha görmemişim. Ah.
Ah bak gördün mü?
Bak nasip kısmet, görüyor musun?
Ya.
Tamam. Bir de Samsun'dayım, Piyazza'da buluşalım. <laughs> Tamam abi. Kabul ettim abi şimdi. Bütün mesajların gelir bana.
Eyvallah sağ olasın de Ebu abi.
Ne abi, keyfin nasıl abi?
Şükür abi.
Canlı yayındayız bu arada abi, bilgin olsun.
Kanka bu yayın nerede?
Eyvallah.
Ha abi?
Nerede bu yayın?
Kick'te abi.
Niye abi?
Sordum ya.
Yazayım sana birini atmak istiyorsan.
Yo.
Keyifler nasıl Adem abi?
Şükür abi.
Ne iş yapıyorsun sen burada?
Abi ben aynı TikTok'ta devam.
Ha, canlı yayın açıyorsun arada.
Aynen.
Ben sana bir ara hediye mi attım ya?
Aynen. Sen geldin benim yayınıma. Ben seni gördüm. Ebo abi <laughs> falan.
Ha. Doğru.
Ama ondan sonra gittin işte.
Ben hediye atıp çıkıyorum abi ya vallahi.
Allah razı olsun abi. İşin gücün her zaman rast gitsin.
Allah razı olsun. Çok şükür hepimizin inşallah abi. Abi nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim? Sen söyle. Nasıl belirtmek istiyorsun?
İyi abi gidelim bir yemek mi yiyeceğiz abi? Kırmızı.
Şey yapacağız. Abi nereye ya? Sahur yapacağız ya.
Dur şimdi söylüyorum.
Sheraton'a gidelim, orada otururuz. Hem sakin olur.
Tamam Sheraton'a gel.
Orada
Oğlum yayın. Neyse Sheraton'a gel. Tamam hadi görüşürüz. Hadi.
ısrarla sorduğun için söyledim artık ya.
Tamam. Oruç tutuyor musun abim?
Oruç tutuyorum abi.
Tamam sahur yaparsın bizde.
Yapalım abi.
Ama Emirhan çok sevmedi galiba seni.
Niye be abi?
Ben de anlamadım.
Yo abi ben seni seviyorum gayet.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Film harbiden dehşet olmuş abi.
Ha sen izledin değil mi filmi?
İzlemez miyim abi? Ağladım bile ben.
Ne diyorsun ya?
Baban rolündeki olan kişi herhalde rolde annenizi öldürüyor.
Dur dur.
Aynen abi. Doğru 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 söylüyorsun.
Sen orada pazartesi, salı, çarşamba diye sayıyorsun.
Oğlum her şeyi söylüyor.
Evet doğru. Doğru travmatik.
Abi bayağı ağladım yani.
Hadi ya.
Duygulandım bayağı.
Eyvallah abi sağ ol. Teşekkür ederim yorumun için sağ ol.
Güzel olmuş abi. Eline sağlık. Vallahi güzel olmuş.
Sağ ol.
İnşallah aynen bu kadar.
Beklemezdin değil mi bu kadar iyi? Ben de öyleydim abi biliyor musun?
Ama en son sevdiği kız ölüyor.
Oğlum abi spoiler'ı niye anasını siktin filmin.
Abi.
<laughs> Ama harbiden başarılı olmuş abi. Allah daha iyi yerlere gelmeni nasip eylesin Emirhan abi.
Amin abi inşallah. Sağ ol. Sağ ol Allah razı olsun.
Abi cümlemizin abi. Sen de inşallah abi.
Eyvallah abi. Ha, bu arada acı haberi söyleyeyim. Babam evi terk etti. 3 aydır başımda yok. Eve ben bakıyorum. Nasıl olacak bilemiyorum.
Bu senin hayat mı?
Evet, bu benim hayatım.
Hallederiz abi be. Onu yayından sonra konuşuruz.
Allah razı olsun abi.
Benim kardeşim seni çok seviyordu ya.
Allah razı olsun abi.
Vallahi.
<laughs> Benim sağ ol.
<laughs> Emirhan abi o adamla nasıl kavga ediyorsun öyle ya? Fatih'le bir ara tartıştın. Kardeşin dediğin kişi hani filmde. Orada bir birbirinize giriyorsunuz. Ondan sonra tekrar o acı sahne geri geliyor.
Hı hı.
Abi gerçekten bayağı bugün bir duygulandım yani. Film çok iyi olmuş.
Sağ ol abi.
Emre Kınay seni bir kovuyor kapının önünde.
Abi tamam artık spoiler verme dur artık. Benle sen benziyoruz ha.
Bırak da insanlar izlesin.
Gel gel. Benle benziyoruz abi ya Gökhan abi.
Bir dakika dur.
Yani ben bir düdük çalsam aynı aynıyız.
Abi bir gülsenize bir gülün bakayım. Harbiden aradaki 7 farkı bulmaya çalışsak bir tek gözlük.
Gözlük.
Evet gözlü.
Bir de senin dişlerin beyaz değil. Hani yaptırsak onu da tamamdır.
Aynen.
Ya, ama senin dişlerin güzel abi ya maşallah.
Aynen.
Allah razı olsun abi.
Vallahi.
Ben inci gibi bakıyorum abi. Her zaman sabahları fırçalarım onları.
<laughs> Her zaman fırçalıyorum diyor. Ay ay.
Eyvallah abi.
Adem Sal yazmışlar abi.
Adem'i sal yazmışlardır onlar <laughs> abi.
Vay. Seviyorlar Adem abi seni.
Eyvallah abi.
Ya Gökhan abi anlat biraz abi. Biraz kolpa sık abi sen de biraz de.
Ama ben bilmiyorum.
Ne var ne yok Samsun'da abi. Al geldik Samsun'a. Heh.
Hoş geldin kardeşim.
Ulan ışık varmış amına koyayım.
Sen ilk defa geldin değil mi?
İlk defa geliyorum abi Samsun'a.
Ben 5 yıl oldu geleli.
Sonra bir daha gidemedin ha?
İşte İstanbul, Samsun. Devam.
Abi ne iş yaptığını söyleyeyim mi senin burada? Ha?
Söyle.
Arkadaşlar Gökhan Sarıaslan. Sarıaslan galerinin sahibi. Sarıaslan mı abi senin galeri?
Yok vitrin.
Vitrin mi yaptın adını?
Ha vitrin.
Vitrin galerinin sahibi.
Öyle bir dedin ki ne iş yaptığını söyleyeyim ben açıklayayım.
Yani dedik. Ha, kötü bir iş yapıyor sanki. Özer abiyle aran nasıl?
Özer benim kardeşim ya. Kurban oldu. Ama o bir mesajını gördüm var ya bu. Koptum var ya yemin ederim.
Abi siz manita gibisiniz amına koyayım ya. Birbirinizi paylaşıyorsunuz sadece ya.
O zaman bir ezer gider Gökhan abi.
Orkestraya da yardım taşıyorsun ha İbo. Geçiciye de giriyor bu ha.
Amına koyayım daldım lan. <laughs>
Nasıl keşfettin abi bunu?
Abi bu bizim oturduğumuz kendi mahallemizde, Mimar Sinan Mahallesi'nde bir arkadaş bunu bu şekil katladı Emirhan abi. Ben de ondan görüp bir deneyim dedim. Normal araba sesi gibi yani şöyle yaptım.
Şeyi de sorsan abi hangi arabanın sesi? Onu da bak ayrı ayrı yapar o.
S2010'da.
Adamsın.
Eyvallah abi. Mercedes var. <laughs> BMW var. <laughs> Hayrettin abiye de katıldık. Orada da hiçbir şey. <laughs>
Ne yazık ki gördüm abi.
Hayrettin'e de çıktın değil mi sen?
Evet abi.
Ne yazık ki.
Sonra abi?
Sonra baktım bunda dedim herhalde sadece araba olmuyor Emirhan abi. Bir de dedim enstrümantele dökeyim ben bunu. Yani müziğe dökeyim dedim.
Anladım.
Allah'ın izniyle ilk ezeli çaldım. Baktım herkes beğeniyor, yayın artıyor TikTok'ta.
Aha.
Sağ olsun ondan sonra Ebu abim geldi. İşte hediye attı. Kesesine bereket. Allah'ım her zaman cümlemizin işini gücünü rast getirsin.
Allah razı olsun abi.
Yani bu anı bekliyordum. Zaten sinemada Ebu abim beni gördüğü zaman hani ya Adem abi senin burada ne işin deyip konuşmamız gitmesi bir an oldu abi.
Gördün ama abi izdiham vardı, kusura bakma.
Yo estağfurullah abi, öyle şey olur mu? Sen de haklısın. Şimdi hani senin 2 milyon takipçin var.
Benim 63 bin.
Abi sikerim o sayıyı ya. O sayı bizim için önemli değil abi, boş ver.
Abi şimdi ben sana şu konuda hak veriyorum Ebu abi.
Abi siktir et, bu muhabbetleri hiç yapma bile ya.
Abi Samsun Körfez, Atakum Körfez nasıl?
Körfez hareketli gitmek istiyor musun?
Vallahi oraya gidek bence ya. Ne yapacağız abi otelden çıkıyoruz, otele geldik bence. Hı?
O zaman biraz oturalım yine çıkalım.
Tamam olur, öyle yapalım abi.
Abi yemek o zaman sahurumuza.
Sahura geliriz.
Oo araba ne lan abi?
Biraz oturalım.
Gökhan abi bu arabadan var mı ya? Alabilir miyiz orayı?
Yo orası konsept.
<laughs> Yok.
Na na.
Yok yok çekebiliriz.
Aa Cesi gitmiş bile. Nasıl olabilir oğlum bu? Cesi gelmiş bile. Hadi inelim Adem abi gel.
Ahtapotların kanı mavi ya kanka.
Oo kapı açılmıyor mu?
Yok abi çocuk kilidi var sanırım. Eyvallah sağ olasın.
Gökhan abi. Abi. Gel hemen çek, toplu çekecek. Gel.
Gelin beyler.
Gel böyle gel gel. Gel.
Abim gel, çekineceksen hızlı gelin çıkar.
Vay be Emirhan abi.
Ya abi.
Emirhan gel sen de çekil. Geçin Emirhan'a da çekil. Gel kardeşim gel.
Yok ben Samsun'dayım Cesur abi.
Ne yapıyorsunuz?
Ben artık
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol, gel telefonu hemen ver.
Fotoğraf çekinelim.
Kimse gelmeden kayalım ama.
programın da karşıladım.
Montun da senin.
Fotoğrafçı dedim ki Cesur abi.
Şöyle.
Gel kardeşim buradan çekiyorum gel.
Rica ederim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Tamam. Dikkat et. Gözün kapalı mı çıktı lan? Dur bakayım. Yok iyi.
İyi sen de.
<coughs> Hadi sen de iyisin gel.
Güzel kardeşim.
Merhaba abi, kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Abi bu arabayı kiralayabiliyor muyuz ya? Ha. Oğlum Atatürk'ün Samsun'a çıkışında havzaya girişi ve tüm sarayı ziyareti kullandığı Lincoln marka aracın birebir benzeriymiş ya.
Tamam kardeşim hadi Allah'a emanet sağ ol.
Ben o sandım abi direkt. Atatürk'ün Samsun'a çıktığında kullandığı. Hoş bulduk abi. Ne haber, nasılsınız? Ah yan sandım lan.
Merhabalar abi hoş geldiniz.
Merhaba abi İbrahim.
Abi nasılsın?
Gel Erdem abi gel. Jesse. Merhaba abi, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Aa, kokuyor abi.
Varsın be.
Varız abi ya. Artık varız.
Tek haber benim herhalde.
Vallahi varsın be.
Biz de varız. Ya. Baktık olmuyor kamera arkasında. Dedik kamera önüne geçelim biraz da.
Vallahi en güzelini yap.
Merhaba abi.
Erdinç abi de burada
Jesse. Hallet sen. Gördüm.
hem restoran işiyle uğraşıyor hem de buradaki sanatçı organizasyonlarını kendi yapıyor.
Çok iyi abi. Ha, bize niye sanat çalmıyorsun abi? Al çakal hemen sahneye çıkarak.
Tamam işte oğlum. Bağlantı, komisyon falan filan.
<laughs> Komisyon yok bizde abi.
<laughs>
Karşı taraf kazansın.
Burada yapıyoruz yemekli gala falan yapıyoruz. Yani Cahide, Günay, Masumlar, Özcanlar.
Ha, olur abi olur. Tamam, yardımlık bir şey olursa abi bize söyleyebilirsin.
Haluk abi tanıyorsun Haluk Şen.
Şentürk tanıyorum abi. Biliyorum yani.
15 yıldır beraber çalışıyoruz.
Ha, o işin sonu ya zaten o. O benim, ben rap'in Haluk Şentürk'ü gibiyim abi zaten. Ha, o da şeyin. O.
Hani çay kahve falan bir şeyler içelim.
Ha, gelin abi içelim.
Ben hani sahur yapacaksınız diye kahvaltı mahvaltı hazırlatacaktım da.
Prize yakın bir yer olsun.
Sahuru şimdi yapalım mı?
Efendim?
Aradan çıkaralım mı?
Sahur erken ya İbo.
Şimdi sahur için çok erken.
Değil mi abi? Saat 3'te.
Abi bir şeyler çorba içeceğiz falan filan diyorsan.
Tamam abi hallediyorum. Ceti hallediyorum. Tamam.